Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Azerbaycan ordusu 3 bölgeye daha bayrağı dikti. Değerli izleyenler, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Azerbaycan ordusunun 3 köyü daha Ermenistan'ın işgalinden kurtardığını açıkladı. Aliyev Twitter hesabından, Kahraman Azerbaycan ordusu, Hocavend ilinin Hırmancık, Akbulak ve Ahullu köylerini işgalden kurtardı. Yaşasın Azerbaycan ordusu! Karabağ Azerbaycan'ındır paylaşımında bulundu.